Masajı iyi gelir.
Ben bir lavaboya giriyorum. Kalk hop. <laughs> Hayda. Evet, en sevdiğimiz etkinliğe geldik. mister D I Y geziyoruz.
Hocam sese bak.
Bu Yongjun. E, ben bunu alıyorum abi. Güzel bir video çekelim.
Bu ne?
D I Y kendi getiriyor. Bak kendi garantisi.
Yok bu ya.
Böyle boyalı da var. Hani marka olan var. yüz lira fark var arasında değil mi? Bu yüz altmış beş lira.
Abi ya almışken yüz lira da çok para bir şey değil.
Bu altmış dokuz lira. Bence de yüz lira değil abi. Aynen öyle. Hani üç tane poğaça alıyorsun o paraya.
Yani gerçekten.
<laughs> on numara.
Kostümümüzü değiştirdik.
O Superman logosu var ya, onu göstersene altında. Ha. Logo ne abi? Don't please don't. İkinci A V M ile görüşmeye gidiyoruz şu an. İnşallah hayırlısı olur. Nerede? Orada mı?
Neyse veriyorlar oğlum. Çocuk etkinliği.
Hep ben ayakta kalıyorum.